Meral Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyi.
İyi görüyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Tedavisini gerektiğinde aralıklarla muayenenizi sürdürüyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde.
İnşallah bir daha da olmaz.
İnşallah, inşallah.
Ama kontrollerle devam edeceğiz.
Devam ediyoruz.
Benim mamografiyi rutin çektiriyordum ben 2 yılda bir. Geldiğimde de bir sebeple sağlık ocağına gittim. Hekimimizin kapısında buranın reklamını gördüm. İşte her gün ücretsiz çekiliyor diye, randevusuz üstelik. Aa dedim, benim de evet zamanı gelmişti dedim. Ve geldim. <laughs> Hemencik gelir gelmez de çekildi, yani öyle herhangi bir şey olmadı bekleme gibi. Sağ olsunlar, sonra beni sonuçlar çıkınca aradılar telefonla. Ben hala kondurmuyorum ama mamografiyi çektirdikten sonra kitleyi fark ettim ama hala kondurmuyorum tabii. İnsanlar tabii böyle bir şeyi kendine konduramıyor, böyle bir hastalığı. Daha sonrasında işte beni randevu oluşturmuşlar Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ultrason için. Oraya yönlendirdiler. Orada işte aslında anlaşıldı, ben de anladım. 4 seans kemoterapi gördüm. Sonrasında 30 seans radyoterapi gördüm. Kemoterapiyle başlayan bir akıllı ilaç kullanımım vardı. Çok şükür hepsi sonlandı, bitti ve şu an temiz görünüyorum. İnşallah da öyle olur. Allah bir daha da göstermesin diyorum.
Ondan sonra Eylül'de inşallah diğer sınıflarımıza başlayacağız. Yani aslında çok özledim.
Zor bir süreç. Benim bu rahatsızlığım olunca beni tanıyan birçok kadın etrafımda kontrole gittiler. Yani aslında bir farkındalık oldu. Yani ben de çok yönlendirdim mesela. Yani erken teşhisin çok önemli olduğunu, sürecin daha hafif geçtiğini. Bu yüzden mesela gidip de kontrol ettiren çok kişi oldu. Yani onlara da vesile oldum diye düşünüyorum. Süreç böyle. Şu an iyiyim. İnşallah bir daha da göstermez Allah.
Demeye başladınız mı?
Yok, Eylül ayında başlayacağım inşallah. Son raporumu aldım.
Aslında mesela benim bu sürecimde dediğim gibi yani rutin kontroller, ben 40 yaşından sonra hep yani onu öyle bir farkındalık, ben biraz böyle disiplinli bir insanım, matematik öğretmeni olduğum için herhalde karakter mizacım da öyle. Yani hep düzenli çektirmeye çalışıyordum, kontrol ettirmeye çalışıyordum ve onun neticesinde aslında bunu öğrendim. Savsaklasam mesela, üzerinde durmasam belki çok daha sonraki evrelerde fark edebilirdim, fark etmeyebilirdim de.
Onun için yani zamanında ben etrafımdaki tüm kadınlara da bunu söylüyorum zaten. Yani hastalık hastası olmuş gibi herhalde düşünüyor bazı insanlar, gidip böyle bir şey yokken gidip kontrol ettirmeyi, ama bu öyle bir şey değil. Özellikle de riskleri olan insanlar, işte ailesinde ne bileyim kanser geçmişi olanlar ya da meme kanseri olanlar özellikle de düzenli kontrollerini yaptırmaları gerekir. Erken evre çok önemli. Bunu ben yaşadım, gördüm. Çok şükür ki şu an mesela ben kanser hastasıyım ya da işte tedavi görüyorum demeye bile imtina ediyorum. Çünkü kendimi hiç öyle hissetmiyorum. Çok şükür ki. Onun için tüm kadınlara normal rutin kontrollerini yaptırmalarını öneriyorum.
Erken teşhis kanser tedavisinde çok çok önemli. Ne kadar erken yakalanırsa kişi o kadar kolaylıkla tedavi edilebiliyor. Kanser önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık durumunda. Ama yapılması gerekenler konusunda uyanık olmak gerekiyor. Bilinçli olmak, bilgili olmak gerekiyor. Bu anlamda vatandaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz.